Herkese merhabalar. Nasılsınız demek isterdim. İyi misiniz diye de sormak isterdim ama bugün biraz sizinle dertleşmek istedim. Ben çok iyi değilim. Uzun zamandır, özellikle son 2 yıldır inişli çıkışlı bir dönem geçiriyorum ve kendim mücadele ediyorum bazı şeylerle. Ve bazı şeylerle insanın kendi başına mücadele etmesi kadar zor bir şey yok ve bu dönem içerisinde kimseye güvenmemeyi öğrendim. <clears throat> Birçok kişiyi hayatımdan çıkardım. Çok sağlam dediğim dostluklarımı bitirdim ve ne acıdır ki bazen insan ailesine bile, ailesinden kalan insanlara bile güvenemediğini öğreniyor. Hayat bunu öğretiyor. Aynı şekilde çalıştığınız kurum ya da birime ya da insanlara da asla güvenmemeniz gerektiğini. Çünkü insanların sizin hiçbir zaman iyi olmamanız için sürekli çabaladığını hayat insana belirli yaşlarda gerçekten öğretiyormuş. Sürekli gülümsemek, sürekli ben iyiyim demek, sürekli pozitif olmak zorunda değiliz. Çünkü hayat bu değil arkadaşlar. Sürekli iyi olmamalıyız. Sürekli iyi olma hali de aslında bir hastalık halidir. Sürekli gülümseyen insanlara asla aldanmayın. Onların sözlerine asla ama asla güvenmeyin. Çünkü onlar sahte mutluluk satarlar size. Ve inanın o insanların hayatının hiçbirisinin hayatı dört dörtlük değildir ve bunu size asla yansıtmamaya çalışırlar. Aslında bu bir hastalık belirtisidir. Ve bu insanların birçoğu psikolojik tedavi görüp belirli psikolojik haplarla ayakta dururlar. Ve siz hobilerinizle hayata tutunursunuz ve bu o insanlara tuhaf gelebilir. Çocuksu gelebilir, farklı şekilde gelebilir. Ama dediğim gibi sizinle dertleşmek istedim bugün. Özellikle son dönemlerde yaşadığım birkaç olay üzerine biraz canım sıkıldı açıkçası ve sonradan kendime dedim ki ya Murat, sen bugüne kadar kendin buraya geldin. Kimse senin yanında olmadı ve bundan sonra da olmayacak. Kimse senin elini tutmadı ve bundan sonra da tutmayacak. O yüzden kendinizden başka hiç kimseye güvenmeyin. Hayatta her zaman bir B ya da C planınız mutlaka cebinizde bulunsun. En çok güvendiğiniz insan bile bu hayatta sizi çıkarı uğruna satar. Bunu sakın unutmayın. Bundan sonraki hayatıma da nasıl devam edeceğim, yani kimseye güvenmeden muhtemelen devam edeceğim ve yaşamak mecburiyetinde olduğumuz için Daha da içe kapanıp, daha da insanlara güvenmeyip artık o 20'li yaşlardaki gülen Murat yok. İnsanların vur başına al ekmeğini, o saf temiz çocuk artık yok. Çünkü belirli bir yaşta, belirli bir olgunlukta, belirli tecrübeleri edinmiş ve hayatına kimi alıp almayacağına artık kendisi karar veren, hayatta mutlaka bir B ya da C planı olan bir insan var. O insanların karşısında onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Dediğim gibi ben böyle bir iç dökmek istedim. Bilmem doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Burası sonuçta bir eğlence sayfası, bir film sayfası ama sizinle kurduğum bağa yakın buldum kendime ve samimi bulduğum için böyle bir iç dökme videosu yapmak istedim. Uzun zamandır aslında sıkıntılar var. Çözülmüş gibi duran asla ama asla çözülmeyen durumlar söz konusu. O yüzden sizi kendime yakın bulduğum için böyle bir dertleşmek istedim. Yani beni takip etmek isterseniz siz bilirsiniz. İstemezseniz de takipten çıkmak isterseniz de siz bilirsiniz. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Dediğim gibi ben buyum, bu şekildeyim. Zaten rol yapabilen bir insan olmadım hiçbir zaman, değilimdir de. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. İyi bakmak zorundasınız zaten. Başka kimse size bakmayacak. O konuda müsterih olabilirsiniz. Bu şekilde. Umarım görüşürüz. Bay bay.